Herkese merhabalar. Tofi ile oyun vakti. Ama temizlikten pek ilgilenmiyor şu an benimle. Günümüzün 10 saati zaten temizlik, geri kalan uyuma. Değil mi Tofi Bey? Hadi biraz yüzünü göster anneciğim. Aferin Tofi'ye. En sevdiği şey bilgisayarın üstüne çıkmak. Ama kendine güvenemediğimiz için altına pano koydum. Tofi. Ne yapıyorsun anneciğim sen? Ne yapıyorsun? <laughs> Büyük bir temizlik peşinde. Hadi oyun oynayalım, gel. Gel. Ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun? Abi mi oldun sen? Büyüdün mü? Daha 40-45 günlük minnacık. Ama çok hızlı büyüyorlar. Tuvalet alışkanlığını da daha yeni kazanmaya başladı. Ama daha tam oturtamadık. Düşeceğim mi anneciğim? Gel. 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 Hadi gel yüzünü gösterelim. Şimdi yatış vakti tüm gün olduğu gibi. Değil mi anneciğim? Değil mi? Dişlerini gösterelim mi? Ha? Dişini gösterelim mi? Dişleri uzamaya başladı. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa videonun altına yazabilirsiniz. En sevdiği şey zaten parmakları yalamak. Değil mi anneciğim? Gel dilini gösterelim, gel. Gel hadi bak, gel şovunu yapalım. Bazen ayağa kalkıyor bu şekilde, gel. Gel hadi göster. Yapalım mı yine? Yapmadı. Oh, annen yesin o yanaklarını, tamam mı anneciğim?
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Değil mi Tofi? Hadi kapatalım artık videoyu. Hadi bay bay desin Tofi. Tofi de burnuyla size bay bay diyor.